Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok önemli bir video ile karşınızdayız. Yalı Çapkını'nın önümüzdeki bölümlerde final yapabileceği söyleniyor. Şimdi yapacak mı final yoksa sezon ilerleyecek mi? Yeni bir sezon da gelecek mi? Konuya ilişkin ayrıntıları hemen aktaracağım. Sadece abone olup aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yalı Çapkını bitmeli mi devam etmeli mi yorumlara yazınız. Şimdi söylentiler önümüzdeki bölümlerde dizinin final yapacağı hakkında. Ama şunu söyleyelim, dizi çok yüksek ihtimalle final yapmayacak. Yani dizi yayın hayatına devam edecek arkadaşlar. Ancak çok önemli senaryo değişiklikleri olacak. Yani biliyorsunuz seyirci artık şundan çok sıkıldı. Seyran ve Ferit'in ayrılmasından ve ayrılıklarının hep aynı konudan dolayı, bir kız konusundan dolayı olmasından çok sıkıldı. Bir Diyar vardı, Pelin vardı, daha başka karakterler daha dizide vardı ve artık çok sıkıldı seyirci ama o nedenle artık bunu istemiyor ve senaristler de artık ona göre arkadaşlar senaryo yazacak yüksek ihtimalle ve dizi yayın hayatına devam edecek. Yani şunu söyleyelim, dizi final yapmayacak. Belki bu sezon son olabilir. Yani bu sezon dizi bitebilir ama en azından şu an için dizi final çok yüksek ihtimalle yapmayacak. Hatta zaten dizi içerisinde çok önemli böyle anahtar kelimeler veriliyor oyuncular tarafından. Yeni maceralar başlıyor gibi tarzında bu tarz anahtar kelimeler de veriliyor. O nedenle hani çok farklı bir senaryoyla dizinin devam edeceğini yüksek ihtimalle söyleyelim. Bunu da zaten ilerleyen bölümlerde rahatlıkla göreceğiz ama Aralık sonunda vesaire dizinin final yapma olasılığı şu anda yok. En azından bu şekilde sizlere belirtelim. Yeni bir sezon olasılığı da şu anda düşük. Ama ilerleyen bölümlerde çok farklı bir senaryoyla dizi daha iyi giderse belli olmaz. 4. sezonda gelebilir. Sizleri seviyoruz. Bilgilendirmek istedik bu kısa bilgi için. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla bu tarz video için beğenmeyi unutmayınız ve bizleri takipte kalınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.